Merhaba, ben uzman doktor Emine Tural. Bugün TV8 ekranlarında Türkiye'nin Doktorları programında yüzümüzdeki volüm kayıplarını nasıl toparlayacağız bundan bahsedeceğiz. Yüzümüzdeki volüm kayıpları farklı nedenlere bağlı oluşmakta. Aslında bu volüm kayıpları yüzümüzde normalde bulunan, gençken var olan yağ petlerimizin şakaklardaki, göz altımızdaki, yanaktaki yağ petlerimizin ya yaşla bağlı pitozis dediğimiz yer çekiminin etkisiyle aşağıya doğru kaybolmasından ya da kilo alıp vermelerle tamamen eriyip kaybolmasından kaynaklanıyor. İstediğimiz o dolu dolu güzel bakan elmacık hattımızı zamanla kaybedebiliyoruz. Bu durumlarda istersek hyaluronik asit içerikli dermal dolgulardan, istersek kalsiyum hidroksiapatit içerikli kolajen stimülasyonu yapan dermal dolgulardan faydalanarak bu hacim kayıplarını restore edebiliyoruz. Bunun haricinde son zamanlarda yine çok popüler bir konu olan sıvı yüz germe dediğimiz PLLA içerikli ürünlerle de yüzümüzdeki volüm kayıplarını yerine koyabiliyoruz. Bu işlemleri yaştan bağımsız, kadın erkek farkı olmaksızın istediğimiz hastalara, ihtiyaç duyan hastalarımıza uygulayabiliyoruz. Örneğin son zamanlarda hepimizin çok ciddi bir problemi olan göz altındaki kayıplar. Bu aslında çok fazla ekrana baktığımız için, telefonla çok haşır neşir olduğumuz için göz altlarımızda çok ciddi çukurlar oluşumuna neden oluyor. Olduğumuzdan daha yaşlı, daha yorgun gözükmemize neden oluyor. Bunun aslında bir aşaması ince kırışıklıklar ve morluk yakınmaları olanlar, bir de gerçekten yağ petlerinin kaybına bağlı çukurluklar. Bunlar da kombine tedaviler de uygulayabiliyoruz. İnce kırışıklıklar ve morluklar için mezoterapi işlemlerinden yararlanıyoruz. Çukurları da yine hyaluronik asit bazlı dermal dolgularla toparlayabiliyoruz. Bu yöntemleri hastalarımızın ihtiyacına göre tek bir şekilde ya da kombine şekillerde uygulayabiliyoruz. Onun haricinde biz yüzdeki volüm kayıpları dışında hyaluronik asit bazlı dermal dolguları en çok kullandığımız alanlardan biri de dudak volümümüzü artırmak. Aslında dudaktaki volüm ihtiyacı da yaşla birlikte artıyor. Çünkü yaşla birlikte dudak içindeki volümümüz de zamanla günden güne azalıyor. Hep söylüyorsunuz, eskiden benim çok dolgun, çok güzel dudaklarım vardı. Şimdi o etkiyi göremiyorum. Fotoğraflarda yüzümde bir volüm kaybı var. Dudaklarım eskisinden daha küçük. Yanaklıydım eskiden ama şu an fotoğraflarda kendimi çok çökük görüyorum. Bunların hepsi çözümü olan ağrısız ve kolay uygulanabilen yöntemlerle çözüme ulaştırılabiliyor. Yine yanlış bildiğimiz bir şey. Örneğin diyorlar ki ilk dudak dolgumu yaptıracağım ama çok korkuyorum. Çok mu büyük olur? Çok mu şişer? Eşim beğenir mi? Rahatsız olur mu diye. Böyle durumlarda endişe etmeyin. İhtiyaca göre yine azar azar uygulayarak, küçük volümlü uygulamalarla istediğimiz doğal ve güzel görüntüyü elde edebiliyoruz. Genel anlamda hastalarımıza hangi işlemler yapılacağına yapılan muayeneler sonucunda karar veriliyor.
Örneğin hyaluronik asit bazlı dolguları göz altında, şakakta, alında, dudakta, nazolabial alanlarda, jawline hattında ve çene hattında kullanabiliyoruz. Yine kalsiyum hidroksiapatit içerikli dermal dolguları da hem yüz yenilenmesinde, cilt rejüvenasyonunda hem de dolgu efektinden faydalanmak için yine orta hatlarda, şakakta, çenede, jawline hattında kullanabiliyoruz. Bunun haricinde sıvı yüz germe isteyen, yüzünde dolgu efekti istemeyen hastalarımıza PLLA içeren uygulamaları yapabiliyoruz. Bu uygulamalar gündelik hayatınızdan çok zaman ayırmadan ağrısız, konforlu bir şekilde yapabileceğiniz, sonrasında da hayatınıza olağan yerden kaldığı bir şekilde devam edebileceğiniz konforlu uygulamalardır. Bu hafta sonu sizlere yüzdeki volüm kayıplarını nasıl düzenleriz onlardan bahsettim. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla tekrar görüşmek üzere. İyi hafta sonları.